Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Yani bir on gündür, on beş gündür falan video atmıyordum. Küçük bir yoğunluğum vardı. Şimdi tekrardan sizlerin karşısındayım. Ee, Steam'den bedava oyun alma e, programı e, güncellendi. Sizlere bunun şimdi nasıl e, yapıldığını ve nasıl oyunların eklendiğini göstereceğim. İlk önce oyunları eklemeden önce sizlere bir şeyden bahsetmem gerek. Şöyle abone ses kanalını tamamen temizlemek zorunda kaldım. Yani bir e, yani otomatik bir bot kurmaya çalıştım. Kuramadım. Sorun değil. Yapmanız gereken şey bu abone S S kanalına abone S S'inizi atıyorsunuz. Zaten yani e, abone S S'i attıktan sonra ben geliyorum, atıyorum şuradan rollerden abone rolünü size verdiğimde şuradan e, hangisiydi? Heh. Steam oyun alma programı diye burada zaten çıkıyor. Şuradan şunu indireceksiniz. Bunu indirmeden önce e, şeyi indirmeniz gerekiyor. Bu da bu arada benim Kick hesabım. Kick'ten de beni takip edebilirsiniz. E, Steam Tools indirmeniz gerekiyor. Steam Tools indirmezseniz, bu ne lan? Güncellenmiş galiba burası da. Neyse, her neyse. Bu değişik bir şey olmuş. Steam Tools yazıyorsunuz. Zaten en üstte çıkıyor. Aynı sistemi. Allah Allah, aynı site. Güncellenmiş herhalde. Neyse. Şuraya hemen ala tıklayın. Ondan sonra buradan kurulum indirme önerilenlere tıklıyorsunuz. Zaten bu en son sürümü olduğu için bir şey olmayacak. Yani ben de kurulu ama ben tekrardan kurayım. Sizler için bu tahminim yeni sürümü e, bunda gelmiş. Her neyse. Bu, bunu da kuralım şu anda. Evet, şu an bunu da kurduk. Bunu şu anda açıldı. Yani şu anlık bunu kapatabilirsiniz. <clears throat> Ondan sonra V sekiz Tools uygulamamızı açalım. Şimdi tahminim buraya bir yere güncelleme şeyi gelecek. Gelmezse de siz tahminim şunu indirdikten sonra sizde güncelleme olacak. Güncellemeyi yapacaksınız. Ondan sonra şöyle bir aynen bir nokta iki nokta dokuz sürümü olması lazım. Sizlere benim tavsiyem Şu, şu ayarlar kısmını açın. Bu ayarlardan Auto Restart Steam diyorsunuz ve oyunlar e, Steam'e eklendiğinde otomatikmen e, kendi kendine açılıyor. E, şey Steam'iniz veya e, Steam kendini tekrardan e, başlatıyor açıksa. Ben e, gör konuşamadım lan. Ben şimdi sizlere e, bedavaya aldığım oyunları göstereceğim. Yani her oyun alabilirim ama bazı oyunlar tabii ki de açılmaz. Yani çünkü oyunların korumaları oluyor. Yani bu oyunların hiçbirine ben gerçekten para ödemedim. Yani şu anda indirdiğim Last of Us e, Part iki oynuyorum şu anda. Hatta bir şöyle profil değil de hesap detaylarına bakalım. Gördüğünüz gibi zaten hiçbir şekilde para ödemedim. Hesapta sıfır. <clears throat> Şimdi oyunları nasıl e, alacağımız kısmına geçelim. En güzel şeyler bu arada. Yani bu uygulamayı e, bu arada indirdiğinizde e, bilgisayarınız bunu Trojan olarak belki algılayacaktır. Kesinlikle korkmayın. Yani bu üçüncü parti bir uygulama olduğu için yani bu şekilde yapması çok doğal bir şey. Evet, şimdi yani ben de açık ama izin verdiğim için ben yani bu uygulamaya yani şu anda hiçbir sıkıntı olmuyor. Her neyse. Şimdi Games'e tıklıyoruz. Buradan atıyorum hangi oyunu alalım bakalım Steam'de. <clears throat> Bakalım. Çok kişi ne oynar? Mesela çok kişi şu oyunu oynar. Silent Hill F. Silent anı yazamadım. Oo, harbi ben unutmuşum. Oğlum ben mi yanlış yazıyorum? Ha, iyi varmış. Silent mi? Ay ananı. Buraya Silent Hill F yazdık. Yani isterseniz böyle tek tek download yapabilirsiniz. Yani tek tek yaptığınızda tek tek indirir. Ha, hatta ben bir kontrol edelim. Silent Hill var mı? Bakın yok. Yani isterseniz de şöyle bir iki tane oyun eklersiniz. Şuraya tıklarsınız. Yani bu altındaki şey bu arada Steam üzerindeki, ulan konuşamadım. Steam üzerindeki gerçek fiyatını gösteriyor. Hatta bir kontrol edelim. Silent Hill'e tıklayalım.
He, evet. Yo, yanlış gösteriyor. Daha pahalı gösteriyor burada. Değil mi? Evet, daha pahalı gösteriyor. Neyse. Anlamadım ben. Ha, onlar D L C'yle beraber fiyatını gösteriyormuş galiba. Neyse ya, siktir et. Yani şöyle fiyatlarını gösteriyor işte, anlamadım ben de pek. Buraya download diyoruz, iki oyunu otomatikmen ikisini indirecek ve şu an ben e, hiçbir, hiçbir şekilde bilgisayara dokunmuyorum. Kendi kendine şu anda Steam'i tekrardan açıyor. Yani başlatıyor. Oyunları Steam'e ekliyor. Şu anda şu anda bu arada iki oyun eklediğimiz için Steam'i iki kere açıp kapatacak kendisi. Tahminim. Yani şu anda öyle olması lazım. Bir, bir kontrol edelim. Bazen tek seferde yapıyor. Evet. Zaten oyunlarımız gelmiş. Bazıları şimdi di- diyecek abi sen bunları indirdin oyunlar inmiyordur falan filan. Yani hi- hiçbir şekilde bende y- yanlış olmaz. Şöyle bir indirime basayım. <clears throat> Bakalım şimdi oyunlar iniyor mu? Bir kontrol edelim. Evet, gördüğünüz gibi şu anda oyun inmeye başladı. Yani hiçbir şekilde ya yalan yok, dolan yok. Şu, şu an silelim şimdilik. Yani videomuz bu, bu kadar da kaç dakika olmuş? yedi dakikada, sekiz dakikada öğrenmiş olduk. Yani umarım e, anlaşılabilir bir şekilde anlatmışımdır. Yakın zamanda da e, bypass programımız çıkacak bu arada. Buraya wons yazdığımızda wons Game Store diye e, bypass programımız çıkacak. <clears throat> Şöyle bypass programımız çıkacak. Buraların hepsine sadece bypass ekleyeceğiz. Yani aynı şekilde yani bu V sekiz gibidir falandır filandır. Yani bunda oyun eklenmeyecek. Bunda sadece bypassların olduğu bir program olacak. Haberiniz olsun. Yani bunun içinde de bir sürü ş- şey olacak tabii ki de, yani buradan duyuru kısmıdır, mesaj kısmıdır falan filan olacak. Gördüğünüz gibi şu anda uygulama e, test aşamasında. Rapor kısmı da yani buradan kimin ne zaman girdiği, saat kaçta girdiğidir falandır filandır. E, şu anda daha test aşamasında söylediğim gibi. Yani indirimlerdir, girişlerdir falan filan.
Şu an test aşamasında, çıktığında bunları sizlere e, sunacağım. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Kendinize çok iyi bakmanız dileğiyle. Sizleri seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.